Sevgili dostlar merhaba. Bozcaada'dan, memleketten hepinize selamlar. Bugün arılığımıza geldim. Sizlere arıcı körüğü nasıl yakılır onu göstermek istiyorum. Zaten profesyonel anlamda bu işi yapan arıcı dostlarımız zaten körüğün nasıl yakılacağını çok iyi biliyorlar. Ancak yeni başlayanlar belki bu videoya denk gelirler. Belki bir kişiye bir faydamız olur. O anlamda arıcı körüğü en kolay nasıl yakılır? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Değerli dostlar, körüğümüz bu. Üstten açılıyor. Şu şekilde. İçerisinde bir tane de haznesi var. Böyle. Şimdi hep birlikte körüğümüzü yakalım. Bunun için öncelikle ben karton kullanacağım sevgili dostlar. Elime şöyle bir kartonumu ve makasımı alıyorum. Uzunca bir karton. Yalnız bu kartonda şu araların güzel hava alır şekliyle olması lazım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hazırlığımızı yapalım hemen kısaca. Körüğümüzün çapında uzun bir şekilde kesiyorum. Öncelikle. Tabii makasınız yoksa elle de yırtabilirsiniz. Artanını kenara koyalım. Eğer eksik gelirse biraz daha kesip tekrar takviye yapacağız. Değerli dostlar, bu körüğü yaparken aynı zamanda doğal varroa mücadelesi yapan arıcılarımız da var. Yani nasıl? Bunun içerisine ben birazdan kekik kurutmuş olduğum, bizim yukarıda kırda meradan topladığım kekik vardı. Onu kurutmuştum. Onun kurutmuş olduğum kekikten bunun içerisine koyacağım. Tabii bunun içerisine portakal kabuğu, limon kabuğu, farklı otlar, farklı bitkiler koyan arıcılarımız da var. Hatta ısırgan otunun kurusunu bile koyabiliyorlar. Nane kurusu. Ben bugün sadece şuradan göstereyim. Kurutmuş olduğum kekik vardı. Yine nefis kokuyor. Bunlardan ara ara yerleştireceğim içine ve güzelce saracağım. Şimdi hemen baştan biraz koyayım içerisine. Şöyle azca. Sonra sıkı bir şekilde bunu sarıyorum değerli dostlar. Biraz sardıktan sonra biraz ot daha koyuyorum tekrar. Yani kekik. Ot dediğim yanlış anlaşılmasın lütfen.
Tabii bu körükte o kadar çok farklı malzeme kullananlar var ki değerli dostlar. Çıra yakanları gördüm. Ahbun koyanları gördüm. Bazen yumurta kolisi koyanları gördüm. Bazen biz de atıyoruz üzerine. Sevgili dostlar, şu şekilde sardım. Şimdi yakından da göstereyim. Bakar mısınız? Kartonu bu şekilde sardım. Güzelce. Yaklaşık zaten körüğümüzün genişliğinde. Şimdi körüğümüzün altına birkaç tane küçük kağıt parçası koyacağım. O kağıtları yakacağım. Sonra bunu üzerine koyacağım ve yavaş yavaş fıs fıs vermeye başlayacağız. Bunlar da mumlardan çıkan kağıtlarımız. Bunları şöyle parçalıyorum. Çok basit. Çok uğraşmaya da gerek yok. Şöyle içerisine atıyorum değerli dostlar. Biraz daha parçalayayım. Önce bunu tutuşturalım. Kibritimiz nerede? Biraz da rüzgar var. Yanmayabilir. Önce bunun yanmasını bekliyorum değerli dostlar. Yanması için de biraz hava veriyorum arkadan. Güzelce tutuşacak. Bu tutuştu. Bu tutuştuktan sonra hemen üst tarafına yavaşça kartonumuzu koydum. Yavaş yavaş hava veriyorum. Çıkan dumanı da göreceksiniz zaten. Alttan kartonun da tutuşmasını sağlıyorum. Dumanı gördünüz. Biraz daha bastırıyorum şimdi. Tekrar havaya devam. Oo, müthiş oldu, müthiş. Evet, biraz daha bastırıyorum.
Ve sonra kapağımızı kapatıyoruz. Değerli dostlar, bundan sonra arıyı açtığımızda örnek verelim. Arıyı yavaşça açtığımızda, kapağını kaldırdığımızda alttan biraz duman verip ondan sonra da arıyla ilgili bakım işlemlerimize başlıyoruz. Velhasıl savaşa giden askerin silahı gibi bir arıcının da olmazsa olmazı körük. Körüğün de en kolay ve en uzun yanma şekli bu değerli dostlar. Bunu bırakıyorsun. Bu kendi kendine yanıyor. Bu yaklaşık 45-50 dakika ya da 1 saat boyunca, hatta daha fazla yanabiliyor. Ara ara da çıkarıp tekrar eğer bitmişse hemen bunu açıp üzerine kekik otu ya da işte örnek verelim. Şurada yumurta kolimiz var. Bunlardan küçük küçük parça parça böyle yırtarak üzerine takviye yaparak tekrar kapatıp körüğümüze devam edebiliyoruz. Eğer sönerse hafif yerliyoruz açıp sonra tekrar kapatıyoruz değerli dostlar. Tabi bu arada bu körüğün arka kısmını göstermedim. Bilmeyenler için söylüyorum. Havayı buradan alıyor değerli dostlar. Tam şuradan. Dediğim gibi körük de bu şekilde yanıyor. Evet. Başka videolarda görüşmek üzere.